Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size köşe başı olan bir yazlık tanıtacağız. Ee, yazdığımız site içerisinde bu yazlıkların arsa payları e, stabil, sabit. Fakat köşe başında bu yazlık gibi köşe başında bulunan e, yazlıklarımızın arsa payları çok çok büyük diyebilirim. Şu an bulunduğumuz bölüm yazlığımızın ar- arsa kısmı, arsa bölümü, bahçe bölümü. Buranın birazdan detaylı videosunu izleyip daha sonradan e, villanın iç kısmına geçeceğiz. Şimdi size bahçe kısmının detaylı videosunu e, izleteceğiz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bahçe alanını gezdik. Şimdi veranda alanındayız. E, yazlığımızın giriş kısmındayız. E, mükemmel, önü kapanmayacak bir deniz manzaramız var. Hemen ön kısmımızdaki e, çatılı yer ise sitede bulunan sosyal tesis alanı. Yani o bölümün e, bir kat daha çıkma gibi bir durumu olmadığı için manzaramız kesinlikle kapanmayacaktır. Birazdan e, yazlığımızın e, iç kısmına geçerken ayrı bir girişimiz olacak. Fakat buradan da e, müstakil bir girişimiz bulunmakta. Buradan hem ön taraftaki bahçe alanına girebiliyoruz hem de yazlığımızdan çıkış yapabiliyoruz. Hem bu kısma hem de arkadaki giriş kısmına aracımızı park edebiliriz. E, U şeklinde bir verandalarımız, bir balkon alanımız bulunmakta. Buraya e, bahçe mobilyaları koyup e, güzel zaman geçirebiliriz. Hemen sağ tarafında az önce görmüş olduğunuz e, bahçe alanımız bulunuyor. Çok çok geniş. E, çoğunlukla zeytin ağacı var. Onun haricinde yeni dünya, kaktüs ağacı gibi e, ağaçlarımız da var. Hemen yan tarafımızda bir lavabomuz var.
E, bu da e, bahçede mangal yaparken rahat bir şekilde bulaşıkları elimizi yıkayabileceğimiz anlamına geliyor. Burası ikinci giriş kısmımız. Gene sağında ve solunda bahçe alanlarına gidebileceğimiz e, yollarımız bulunuyor. Hemen villamıza giriş yapalım. Villamıza giriş yaparken gördüğünüz gibi demirden iki tane aç, e, sağa sola açılabilir kapımız bulunmakta. Burası ise villamıza giriş yapmadan önce değerlendirebileceğimiz bir alan. Buraya vestiyer koyulmuş fakat e, eski tip bir vestiyer, buraya güzel bir ayakkabılarımızı, ceketimizi asabileceğimiz yeni tarz bir e, dekoratif yapabiliriz. Bu tarafımız ise e, tuğla camlarla yapılmış güzel bir görsel. Bu da e, kapıları kapattığımız zaman e, rahat bir şekilde bu kısmın aydınlanmasına vesile oluyor. Hemen yazlığımıza giriş yapalım. Yazlığımızın giriş kısmında bir W C'miz, Amerikan mutfağımız, salonumuz bulunmakta. Ee, hemen bir salon kısmını göstermek istiyorum size. Bu arada e, videoda göreceğiniz bütün mobilyalar fiyata dahil. Eski tip mobilyalar fakat alım gücünüz yoktur. Şimdilik sizi idare edebilecek durumda. Bir L koltuğumuz var, televizyonumuz var, bir yemek masamız var. Televizyonun hemen yan kısmında az önce e, bahsettiğim balkon alanına çıkan bir kapımız var. Düz bir şekilde mutfak alanımız var. Bu mutfak alanı küçük geldiği için şimdiki ev sahibine bu kısmı da değerlendirip mutfağa dahil etmiş. Bir buzdolabı alanımız var. Fırın bölümü yapmış ve altına üstüne dolap koyarak e, daha fazla malzemenin, mutfak malzemesinin sığmasını e, sağlamış. Hemen burada merdiven altında bir lavabo W C'miz bulunmakta. Giriş kısmını gösterdikten sonra bir üst kata çıkalım. Üst katta da üç adet odamız var. Bu yazlıkla ilgili e, benim gözümdeki tek eksi üç odadan bir tanesinin biraz küçük olması. Merdivenlerden çıkarken hemen sağ tarafta çok geniş bir e, ortak kullanım banyo W C alanımız bulunmakta. Merdivenlerin karşı tarafında ise iki kişilik yatağımız, elbise dolabımız çok rahat bir şekilde sığmış. Şurada bir sazımız var. Büyük ihtimalle sazı alacak mal sahibi. Ee, ve arka site tarafına bakan bir penceremiz bulunmakta. Ee, onun haricinde ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızda da gene iki kişilik yatak, elbise dolabı bulunmakta. Gene denizi gören bir penceremiz var. Ee, bu arada bütün kapılar, pencereler e, demir peteklerle kapalı. Üçüncü odamıza geçelim. Küçük dediğim oda burası. Burayı eğer çocuğunuz, torununuz varsa çocuk odası şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ya da burası küçük geliyorsa bu odanın bir balkon alanı var. Bu balkon alanına odayı dahil edip odayı genişletebiliriz. Balkon alanında full artı full önü kapanmayacak şekilde gene bir deniz manzaramız var. Mükemmel bir deniz manzaramız var. Şimdi teras katına çıkalım.
Teras katının alternatifi e, boş bir teras katı fakat üç oda size yetmiyorsa teras katına da e, bir oda yapıp e, oda sayısını arttırabiliriz. Teras katına çıkarken hemen sol tarafta boş bir alanımız var. Buraya fazla malzeme koymak için bir dolap koyulmuş. Fakat siz buraya çamaşır makinesini koyabilirsiniz. Teras alanındayız. Yazlığımız bitişik nizam. Komşumuzun olduğu bölüm burası. Buraya alan kişi komşuyla ortak bir şekilde burayı gaz betonlarla e, çevirip bu kısmı bölebilir. Şimdi anlatmak istediğim konu şurada şu. Dördüncü oda yapacaksanız eğer bu bölüme buraya bir ebeveyn banyosu yapıp şu kısma da, orta kısma da yatak odası yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde şuradan bölüp e, ön kısmı ise ön kısım gene geniş kalacağı için ön kısmı ise gene teras şeklinde kullanabilirsiniz. Mükemmel ötesi bir deniz manzaramız var. Dediğim gibi hem giriş katta hem birinci katta hem de teras katta manzaramız kesinlikle kapanmayacaktır. Bunun garantisini verebilirim. Fiyatımız altı milyon, pazarlık payımız var. Mükemmel bir bahçe payı var. Full deniz görüyor her katından. Kısmı eşyalı, yani eşyalar eski fakat dediğim gibi kullanabilecek durumdalar. Ee, merkeze yakınlığı da gayet iyi konumda. Yani e, Akbük'ün en son üç üç buçuk kilometre uzaklığında değil, yani o kadar bir mesafe yok. E, fakat aracınız olursa sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bu kısımdan minibüs güzergahları geçmiyor. Fırsat bir yazlık, mükemmel bir konumda dediğim gibi alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.